Bu OpenAI'nin 3 tane lansmanını kıyasladım. Yani daha doğrusu son lansmanı artı bir open modelleri, bir de Amerika Birleşik Devletleri'nin federal hükümetiyle birlikte çalışmaya başlamışlar. O üçünü paket yapıp yorumladığım bir video yayınladım. Orada benim zaten modelle ilgili, bu multi model dedikleri birleşik modelle ilgili yaptıkları şeyi bendeki algısı şuydu. Yani zaten gitmeye çalıştığı yer agent. Dolayısıyla aslında buradaki karar verme sürecinden, yani ben hangi modeli kullanacağım karar verme sürecinden de beni çıkartıyor. Sadece iş akışını agent'a doğru devşiriyor. Aslında bu böyle modelin daha iyi bir model gelmesi gibi bir şey değil. İş akışının, işleyişin değişmesiyle gibi bir his yaratmıştı bende.
Orada da şöyle bir problem var. Yani Mixture of Agents denen bir mimari var. Tamam mı? Bu mimari diyor ki ben bir agent yapamıyorum. Niye yapamıyorum?
Niye lan niye?
Çünkü dünyada binlerce iş var. Binlerce düşünme sistematiği var. Binlerce iş yapma biçimi var. Bunların hepsini bir agent'a sığdırmak mümkün değil. O zaman ne yapalım? İşte 100 tane, 200 tane, 3000 tane, 5000 tane agent yapalım. Bunlar içinden yine bir AI agent hangilerinin ya da hangisinin seçilip çalıştırılacağını söylesin gibi bir mantık var.
Tamam. Üstte bir router olsun yani.
Bunda da henüz evet, aynen öyle.
Hani gelen işe baksın, bunu bu yapsın. İşi gerekiyorsa bölsün, dağıtsın, parçalasın, sonra da toparlasın.
Evet. Aynen öyle. Ama burada da henüz iyi bir Mixture of Agents göremedik. Bu konuda gene en iyi çalışan DeepSeek'in Mixture of Agents'ıydı. Yani artık hani elimizdeki LLM bu kadar. Bunu bir kabullenelim. Bununla biz ne kadar iş yapabiliyoruz, ne kadar agent yapabiliyoruz, ne kadar sorun çözebiliyoruz? Buna bir bakalım.